altıncı sınıf Türkçe Ders Kitabı sayfa otuz dört. Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga. Dostluk sözcüğü sizde hangi anlamı çağrıştırıyor? Dostluk, zevklerin ve düşüncelerin uyuşmasıdır. Dostluk, kişisel çıkar karşısında kurulan bir ilişki değildir. Sizce dostluk neye benzer? Dostluk birinin sırtına dayayabilmektir arkadaşlar. Sizce sadece insanlar mı birbiriyle dost olur? Bir kitapla, bir bitkiyle ya da bir hayvana dostluk kurulabilir mi? Evet, kurulabilir. Sizce bir dostta bulunması gereken dört özellik nedir? Vefa, fedakarlık, sevgi ve güven. Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga metnini dinlerken öğretmeninizin avcının kaplumbağayı çantasına attığı bölümde metni durduracaktır. Bu bölümden sonra olaylar nasıl gelişmiş olabilir tahmin ediyoruz arkadaşlar. Kaplumbağayı kurtarmaya çalışmışlardır. Sayfa otuz beş. Öğretmeniniz metni bir kez daha dinletirken anlamını bilmediğiniz sözcükleri belirtiniz. Evet, metni dinlerken bunu yapabilirsiniz.
Birinci tema Ceylan, kaplumbağa, fare ve karga. Bir varmış, bir yokmuş. Hayvanların mutlu yaşadığı bir ülke varmış. Bu ülkede ceylan, kaplumbağa, karga ve fare bir arada güzel güzel yaşıyormuş. Yurtları uzak, çok uzak bir yerdeymiş. Mutlulukları da bu yüzdenmiş. Bir gün ceylan çayırda oynuyormuş. Halinden pek memnunmuş. Ancak birdenbire insanoğlunun en iyi dostu olarak bilinen bir köpek çıkmış karşısına. Tabii arkasından da bir insan gelmiş. Köpek ve adam ceylanın peşinden koşmaya başlamışlar. Ceylan kaçmış, onlar kovalamışlar. Bu sırada evde yemek zamanıymış. Sofrayı hazırlayan fare, bakmış arkadaşlarından biri eksik. Arkadaşlarına dönerek, neden demiş, hep dörtgen bugün üçüz. Ceylan arkadaşımız bizi unuttu mu dersiniz? Unutmaz demiş kaplumbağa. Mutlaka başı dertte olmalı. Ne olurdu karga gibi kanatlarım olsaydı uçar, dolanırdım çayırları. Ya ceylanın yardımımıza ihtiyacı varsa? Ne olduğunu bilmeden onu yargılamak doğru olmaz. Karga hak vermiş kaplumbağaya. Kanatlarını çırpıp havalanmış ve ceylanı aramaya başlamış. Bir de ne görsün? Ceylan ormanda bir tuzağa düşmemiş mi? Ağlardan kurtulmak için çırpınıp duruyor. Hemen karga dostlarına haber vermiş. Üçü düşünüp bir sonuca varmışlar. Biri evi bekleyecek, diğer ikisi ceylanı kurtarmaya gidecekmiş. Tabii ki evde kaplumbağa kalmış. Fare ile karga fırlayıp gitmiş. Kaplumbağa kalmış kalmasına ama aklı hep dostlarındaymış. Sonunda o da çıkmış yola. Bir süre sonra fare ile karga ceylanın yanına gelmiş.
Fare ağları kemirmiş, sonra hepsi oradan ayrılmış. Avcı oraya gelip ağları parçalanmış, tuzağı da bomboş görünce küplere binmiş. Öfkeyle etrafa bakınmış, o sıra kaplumbağayı görmüş. Onu çantasına atmış. CEYLAN bir başka güne kalsın, biz bu akşam kaplumbağa ile yetinelim diye söylenmiş. Karga olup bitenleri yukarıdan görmüş. Hemen uçarak olanları Ceylan'la fareye anlatmış. Üçü hemen bir araya gelip dostlarını nasıl kurtaracaklarını düşünmeye başlamışlar. Sonunda bir yol bulmuşlar. CEYLAN avcının önüne çıkıp kendini göstermiş. Ceylan'ı karşısında gören avcı hemen onun peşine düşmüş. Avcı kovalıyor, CEYLAN koşuyormuş. Sonunda avcı yorulup sırtındaki çantayı yere atmış. Fare de bunu bekliyormuş. Hemen koşup çantayı kemirmiş ve dostunu kurtarmış. Onlar ermiş muradına, avcı boş dönmüş evine. Hazırlayan Dilan Kalkan.
Küplere binmek, çok sinirlenmek, gerçek anlam çok öfkelenmek, yetinmek, yeterli görme, tahmin, sözlük anlamı daha çoğunu istememek, yargılamak, suçlamak, bir kişi veya konuyla ilgili olumlu veya olumsuz karar vermek. Metinle ilgili sorular. Birinci soru. Köpek ve adam neden ceylanın peşine düşmüş? Köpek ve adam ceylanı avlamak için onun peşine düşmüş. iki. Dostları ceylanın başının dertte olduğunu nasıl anlamışlar? Karganın uçarak havadan uçarak gitmesiyle anlamışlar. üç. Kaplumbağa, fare ve karga ceylanı nasıl kurtarmıştır? Onun yakalandığı ağı fare kemirmiş ve ceylanı adam kurtarmıştır. Kaplumbağa evde kalmış. dört. Avcı tuzağı bomboş görünce ne yapmış? Avcı tuzağı boş görünce küplere binmiş ve ceylanı bırakıp kaplumbağayı almış. beş. Arkadaşlar kaplumbağayı kurtarmak için nasıl bir plan yapmışlar? Ceylanı avcıya göstermişler. Avcı koşarak ceylanı kovalamış ve yorulduğu sırada çantasını bırakmış ve fare çantayı kemirerek çantadaki kaplumbağayı kurtarmış. altı. Sizce yazar bu metni hangi amaçla yazmış olabilir? Bence yazar bu metinde yardımlaşma ve dostluğu anlatmak istemiş olabilir. yedi. Metni vermek istediği mesaj, birlik içinde olursak aşamayacağımız sorun, engel yoktur. Sayfa otuz altı. Aşağıdaki cümleleri dinlediğiniz metindeki olayların oluş sırasına göre yazalım ve daha sonra kendi cümlemizi özetleyelim. Evet, bir. CEYLAN, kaplumbağa ve karga ve farenin ülkenin birinde güzel yaşayan dört arkadaşmış. iki. Köpek ve adam bir gün çayırda oynayan ceylanın peşine düşer. üç. CEYLAN eve dönmeyince karga onu aramaya başlar. dört. Arkadaşlar tuzağa düşen ceylanı bir plan yaparak kurtarır. beş. Avcı tuzağı bomboş görünce sinirlenip kaplumbağayı çantasına atar. altı. Karga, ceylan ve fare bir yol bularak kaplumbağayı kurtarır.
Ormanda dolanan ceylan bir adam ve köpek görür. Adamla köpek ceylanı avlar. Ceylan dönmeyince arkadaşları aramaya başlar. Karga havada gezerken ceylanı görür ve kurmak için bir plan yaparlar. Ceylanı kurtarırlar ancak evde beklenmeyen kaplumbağa yakalanır. Beklenmeyen kaplumbağa yakalanır. Bu sefer de kaplumbağa kurtarma için plan yaparlar ve kaplumbağayı kurtarırlar. Evet, hangi başlık uygun değil arkadaşlar? Avcı ve köpeği uygun değil. Ceylan, kaplumbağa ve karga ve fare arasındaki ilişki göz önünde bulunarak gerçek dostluğun nasıl olması gerektiğini yazalım. Gerçek dostlar her zaman birbirine güvenirler, her zaman birbirlerine destek olurlar. Sayfa otuz yedi. Haber vermek, bildirmek, haber ulaştırmak, küplere binmek, çok öfkelenmek, yol bulmak, çare bulmak, peşine düşmek, arkasından gitmek, izlemek, eli boş dönmek, umduğunu alamadan dönmek. İnsanlar birbirini anlamaz ve anlamak için çaba göstermezse dostluklar biter. Buradaki sorunun cevabı arkadaşlar. Burada ise görsellere bakalım. Bir, birincisinde bakın. Ee, burada kucağında bir tavşan var. İkincisinde köpeği seviyorlar. Üçüncüsünde kedi, dördüncüsüne bakın. Bir yunus balığı var. Yani burada dostluk sadece arkadaşlar insanların birbirisi arasında kuracağı bir ilişki değil. İnsanlar hayvanlarla da dost, arkadaş olabilir. Sayfa otuz sekiz. Buradaki hikayeyi dolduralım. Dostlarım, beşinci sınıfa geçtiğim yaz babamın tayini İstanbul'dan Erzurum'a çıkmıştı. Annem ve babam okul değiştirmemi istememişler ve ilkokul öğretmeni olan halamla kalmama karar vermişlerdi. Ailem bir süre sonra Erzurum'a taşındı. Ben de halamla birlikte günlerimi geçirmeye başladım. Halamla okula gelir, gelir gideriz, beraber ev işleri yaparız ve eğlenceli vakit geçiririz. Bir akşam okul dönüşü evimizin yanındaki boş arsadan ağlamaya benzer sesler duydum. Halamla karlara bata çıka oraya ulaştık. Bir de ne görelim? Üç köpek yavrusu karların arasında titreşip duruyor ve ağlaşıyorlardı. Halam üşey, üş, üşüyen, şurayı yanlış yazmış arkadaşlar, değiştirelim. Üşüyen, üşüyen yavruları gören halam hemen onları alıp eve götürdü. Önce ısıttı, sonra karınlarını doyurdu. Bahçede onlar için yer yaptık. Onları gören mahalleli çok sevindiler. Herkes çok ilgilendi. Bütün komşular yavrulara sırayla bakmaya başladılar. Onlar da komşuları çok sevdi. Okullar kapanmıştı. Bir süre sonra Erzurum'a ailemin yanına gidecektim. Hem seviniyor hem de üzülüyordum. Dostlarımdan ayrı kalmak çok zordu. Ama halam, üzülme, tatillerde geldiğinde yine onları görebilirsin diyordu. Küçük dostlarım koşarak yanıma geldi. Babam, dikkat et Elif, üzerinize köpekler geliyor. Şu binaya girelim dedi. Çok telaşlanmış ve ürkmüştü. Ben, korkma babacığım, onlar benim dostlarım, beni uğurlamaya geliyorlar dedim. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.